Olamaz Enes amca.
Bak bak bak, kim var burada? Bebek Sonic, gel buraya.
Olamaz olamaz, kendim geliyor. Olamaz, kaç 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 kaç. Çabuk çabuk çabuk. Nereye nereye buradan koş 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 koş.
Gel buraya bebek Sonic, seni yakalayacağım.
Olamaz, ne yapacağım? Olamaz, Enes amca yakaladı, beni de yakalamasın. Dön dön dön, buradan gidiyor. <laughs> Peşimde mi acaba? Peşimden geliyor kesin.
Gel buraya bebek Sonic.
Olamaz, çabuk saklanmalıyım. Beni görürse öldürür. <laughs> Buraya saklanayım.
Neredesin bebek Sonic? Gel buraya. Seni yakalayacağım. Kaçtı. Ah, olamaz. Neyse, en azından gidip Enes'le Umi'yi götüreyim. Yoksa kimseyi götüremeyeceğim. Daha kötü olur.
Olamaz. <laughs> Nereye gitti? Onu takip etmem gerek. Çabuk çabuk Enes amcayla Umi kurtarmalıyım. <laughs> Bunu ben yapmalıyım. Başka kimse yapamaz.
Ah kafam. Kafam çok acıyor. Ah, ha, Umi hey. İyi misin?
Of Enes abi çok kötü hissediyorum. Ne oldu?
Bilmiyorum. Kalk ayağa kalk. Ben bu Catnap'e şimdi yüzünü göstereceğim. Catnap buradasın demek.
Merhaba, hoş geldiniz çocuklar. Sizi sonunda tuttum.
Bırak bizi, bırak. Ne yapıyorsun? Bu portallar da ne? Lan bu Shin Sonic'ler ne?
Hadi bırak bizi.
Bırak bizi.
Hayır, misafirlerimiz var, hoş geldin deyin.
Lan bu Herobrine. Umi şuna bak. Eyvah.
Herobrine.
Eyvah, dondu Herobrine. Allah'ım bismillah bismillah bismillah. Herobrine lütfen bir şey yapmasın. Allah'ım. Neyse ben de ona bir şey yaparım bak. Eğer bana bir şey olsa var ya. Ah Mommy. Mommy'nin burada ne işi var? Catnap sen ne yapıyorsun?
Sakin ol, sakin ol. Bak daha kimler var. Baldi.
Olmaz olmaz olmaz, korkuyorum, olmaz.
Eyvah. Umi gel halledeceğiz. Ben var ya bunların hepsinden güçlüyüm.
Öyle mi? Bir de şuna bak. Doktor Eggman.
Ulan Doktor Eggman ne alaka? Ulan Doktor Eggman, o senin bıyığını var ya kopartacağım senin o bıyığını. <laughs> Başka kim var?
Bıyık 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 olmaz, bıyık olmaz, bıyık olmaz.
<laughs> Dur dur. Sakin ol. Umi bak kafana vururum şimdi ha. Bu ne? Karton kedi. Gelin lan hepiniz gelin. Hepinizi öldürmezsem var ya.
Öyle mi? Daha bitmedi ki.
Başka kim var da? Lan korkunç komşu.
Bana bir şeyler oluyor galiba.
Umi, Umi kalk lan kalk. Hayır daha getirme başka kimse.
Hayır, bitmedi. Huggy Wuggy.
Lan Huggy Wuggy sen de mi lan? Gelin lan hepiniz gelin. Hepsini öldüreceğim Umi. Sen arkamda dur tamam mı? Görürsün lan. Ha, dondurmacı ha. Demek dondurmacı.
Evet, son olarak da dondurmacı.
Görürsün lan. Hepsini ezmezsen var ya.
Öyle mi dersin? Tamam o zaman. Bu kadar da Enes. İşte şimdi hazır mısın?
Hazırım. Hepsini öldüreceğim. Şu şinler ne?
Sizi şiine döndürecektim. Askerim yapacaktım. <laughs>
Aa, sen görürsün.
Hadi gelin. Şimdi sıra sizde.
Babacık babacık babacık, çikolata yok.
Umi ne oluyor? Kendine gel ya.
Babacık babacık, cici kuş cici kuş Babacık babacık babacık.
Ya Umi kendine gel ya. Yine şımardın ha. Of of, ne yapacağız şimdi? Öleceğiz diyorum sana. Öleceğiz manyak, bana bak. Ay pardon. Çok fazla vurdum galiba. Pardon pardon pardon, sakin ol. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu bembeyaz gözlerimi Umi yaptı bana. Umi verdi. Önceki bölümde biliyorsunuz ki güçlendim arkadaşlar. Ben... Hı?
X büyüsü, X büyüsü, X büyüsü, karanlık, karanlık, X.
Ne büyüsü? Ne? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bana mı?
Karanlık.
Aa! Belki şu an onlara karşı koyabilirim ama pek emin değilim. Uçabiliyorum. Ondan sonrasında elektrik, böyle gözlerimden elektrik çıkartabiliyorum. Çok güzel şeyler yapabiliyorum. Umarım yapabilirim. Umi hazır mısın? Of of, ben hazır değilim hiç.
Evet.
Hadi Enes abi yaparsın.
Hadi bakalım. Gelin çocuklar. Sizinle oyun oynayacağız.
Eyvah, of ya.
Enes abi.
Ha, ne oldu Umi?
Şu mor portaldan kimse çıkmadı, dikkat ettin mi?
Hayır, etmedim. Tamam, Umi aklımda. Gel bakalım. Şimdi sıra sizde Catnap. Gelin bakalım, bütün herkes burada.
Evet beyler. Getirdim. Gördüğünüz gibi ben kapının orada duracağım. Siz ise burada.
Tamam, hepiniz bir olun, ben tek olurum, problem yok. Umi, ne yapıyorsun orada, gelsene buraya.
Ben burada dursam olmaz mı kendim?
Umi, oraya geç. Hadi çabuk.
Umi gel, sorun yok. O Herobrine, sen ilk senden başlayacağım. Hazır mısın? Umi hazır mısın? Ben hiç hazır değilim.
Pek değilim, pek değilim.
Arkamda dur. Bu savaşa girdik bir kere, güçlüyüm.
Babacık, cici kuş babacık.
Kazanacağız. Sakin ol. Hadi bakalım, başlayalım o zaman.
Hazır mısınız? Başlıyoruz. Beyler herkes hazırsa kavgaya başlayalım.
Oo! Babanız gelsin oğlum lan. Hepiniz teker teker öldürmez. Lan!
Selamun aleyküm.
Lan ne yaptın sen?
Kaçmaya geldik, hadi kaçalım.
Çabuk blokları toplayın. Gelin lan hepiniz. Onlara karışmayın. Allah sana Herobrine. Allah sana cartoon cat. Allah size.
Enes abi blok yetmiyor.
Yetmiyor mu? Ne yapacağız?
Enes amca bence kaçalım.
Çocuklar siz kaçın. Bana bırakın bunları.
Bebek beni takip et.
Aa, gelin buraya.
Catnap gel gel, onları bırak. Gel bakayım seni şöyle döveyim.
Lan ya, öldürün şunu.
Hadi gelin lan. Hepinizi öldüreceğim. Çocuklar nereye gittiniz?
Aa!
Ah, ah, olamaz. Ben de mor portala girdiler kesin. Hadi. Ben de mor portala giriyorum arkadaşlar hazırsanız. Lan Herobrine bırak peşimi. Seni pislik manyak. Oh, ah, ah, ah. Sonunda geldim. Çocuklar ne yaptınız?
Enes amca seni bekledik. Anne aç şunu. Lan bunu patlamıyor. Aha patlattım.
Ha, helal olsun bebek Sonic.
Yaşasın, yaşasın.
Oh, vallahi.
Portal bozuldu, bozuldu.
Ah, bozuldu sonunda. Helal olsun bebek Sonic.
Ne demek Enes amca, iyi misiniz?
Sen iyi misin nasıl? Nasıl bizi buldun? He?
Kendimi takip ettim ben. Sonra sizi buldum.
Vay be, akıllı ayağımı görüyor musun? Bak harbiden akıllı. <laughs> Evet, herkes mutlu.
Yuppi.
O zaman tekrardan buluştuğumuza göre burada artık farklı bir yaşam sürdürebiliriz. Catnap'ten de kurtulduk, Shin Sonic'ten de. Bunlar ne? Bu ev ne? Lan bu ne? Çocuklar yerde bir şey var. Kana benziyor. Bu ne lan böyle?
Enes amca bu ne böyle?
Bilmiyorum ki.
Vallahi bir şey benzetemedim Enes abi ben.
Ben de anlayamadım ama bu ne tam olarak?
Enes amca bunu yukarıda mı Lazım büyük bir şey.
Büyük bir şey. Evet doğru söylüyorsun bebek Sonic. O zaman ben bir uçayım.
Enes amca sen nasıl uçabiliyorsun ya?
İzle bak şimdi beni. Aa, uçamıyorum. Bir dakika. Güçlerimi kontrol etmeyi öğrenmem gerek. Uçmalıyım. Uçmam gerek. Uçacağım. Olmuyor. Güçlerimi kontrol edemiyorum halen.
Enes amca sen yaparsın. Hadi kendine güven.
Hadi Enes abi dene.
Deniyorum. Hadi. Aha! Yes yaptım. İşte bu ne lan? Bu koskocaman ayak çocuklar. Ayak belli.
Kaç numara bu ayak var ya, bir 50 numara vardı ha.
50 numaradan fazla, bu 100 numaradır.
Neresi ya bu 97 numara 97.
<laughs> Evet 100 numara falan bu.
Bu kimin ayağı olabilir?
Bilmiyorum. Bu kimin ayağı lan harbiden? Bir dakika. Çocuklar gelsenize bir şu şehri bir gezelim. Yoksa yine bir tane canavar mı var? Allah'ım lütfen olmasın ya. Arkadaşlar neyse olursa da artık onu kendi gözlerimle şöyle elektriğimle yok edebilirim. Şöyle mesela Bebek Sonic hemen şöyle bir elektrik vereyim.
Anam! Enes amca ne yapıyorsun ya, ben seni kurtardım.
Öyle bir deneme amaçlı yaptım arkadaşlar bunu. Denemeydi bu. Şu şehri birazcık keşfedelim. Neler olduğuna bir bakalım en azından.
Ben korkuyorum Enes abi biraz.
Tamam. Sakin olun. Zaten koskocaman bir şey. Eğer öyle bir şey olsa görürdük. Şu an bir şey görmüyoruz. Burada evler var. Burada park var galiba. Bu park şurada bir tane bu okula benziyor. Anlayamadım. Burada normal binalar var. Ama halen bir şey göremedik çocuklar. Neyse biz gelin birazcık keşif yapalım. Aa, gelsenize. Hey çocuklar gelsenize, bakın burada ne var? Koskocaman bir bina var. Bu ne böyle? Ne olabilir?
Cam fanus, cam fanus, ben çok severim.
Can fanus ya. Evet, bunun içinde kesin köpek balıkları var.
Lan ne yapıyorsun? Manyak mısın? Şehre niye zarar veriyorsun?
Ay pardon, yemin olsun yanlışlıkla yaptım.
Ulan inşallah kimsenin...
Bebek Sonic buraya patlat bence.
Hayır hayır, gelin girişini bulalım ya. Manyak mısınız siz? Şehre niye zarar veriyorsunuz? Bakın tanımadığımız yer. Bir şey bilmiyoruz. Bak insan bile yok. İnsan bile yok.
Aa harbiden la insan yok.
Tamam, insanlar nerede buradaki?
İşte bir durun çocuklar, bir şeyleri anlamaya çalışacağım. Bu ne mesela? Bir bakalım tamam mı? Gelin bir keşfedelim. Bu ne böyle? Burası ne acaba böyle? AVM'ye benziyor lan burası.
Ana AVM Enes amca lan burası.
Harbiden burası bir AVM'ye benziyor. Normal bir AVM.
Bebek Sonic, bebek Sonic çabuk gel.
Ne oldu? Ne oldu? Ne var yine?
Bak karpuz.
Ana kapıcı yemezsem canım çok çeker. Biraz yiyeyim ya.
İyi tamam hadi yiyin. Ben de birazcık etrafı keşfedeyim. Burada garip bloklar var. Galiba burası AVM. Blok satılıyor galiba. Burada ne var acaba? Ha lan! Hey çocuklar! Çocuklar çocuklar! Sessiz olun sessiz olun. Lan catnap var. Bir dakika. Catnap burada çocuklar. Catnap burada. Omi Catnap.
Nerede Enes abi nerede?
Sessiz ol sessiz ol. Bebek Sonic neredesin? Buraya gel çabuk. Bir saklanalım, ne yapalım? Şuraya saklanalım. Bebek Sonic neredesin? Lan Bebek Sonic. Karpuzları mı yiyor bu? Lan nerede bu çocuk? Bebek Sonic. Ne oldu lan buraya?
Enes amca nereye? Enes amca çok korktum. Neredesiniz?
Durun sessiz olun. Çocuklar catnap burada.
Buraya saklanalım.
Tamam gelin saklanalım o zaman. Gel Bebek Sonic içeri gir.
Enes amca ne oldu?
Lan catnap buradaydı.
Yalan atma, yemin et.
Vallahi catnap buradaydı.
Nasıl bir şey?
Lan bir dakika, önümü bir kapatmayın, ben de geleyim şuraya. Allah Allah, şurayı kapatayım şöyle. Ne yapacağız çocuklar? Lan bu taraf diye. Lan ne oluyor? Ha, galiba catnap sunucuya lan bu ne, burada gizli bir yer bulduk. Gelin gelin. Yo.
Kendim sunucuyu laga sokuyor Enes abi.
Evet galiba bir şeyler yapıyordu, anlamadım. Catnap var çocuklar. İnanmıyorsanız size birazdan gösteririm.
Ana şurup var lan, gelin de içek.
Şurup mu? <laughs> Bir bakayım bakayım. Aa harbiden. Aa alalım alalım çocuklar, alın. Aa tamam, iyi yaptınız.
Var ne gücü oldu, kendime geldim şu an.
Gelin biraz ilerleyelim çocuklar. Ne dersiniz? Catnap burada. Catnap'i görmek isteyen var mı?
Bizi yakalamasın ama.
Bilmiyorum ki. Umarım yakalamaz. İstiyorsanız dışarıda gidin görün. Ben dışarı çıkmıyorum.
Ben çıkıyorum.
Ben de çıkmam.
Şaka şaka şaka, çıkmıyorum çıkmıyorum.
<laughs> Bence de çıkma bebek Sonic. Saçmalama. Ben birazdan size gösteririm. Aa, gel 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 gel. Gelin gelin gelin.
Hı, ne oluyor?
Lan çıkın çıkın. Lan gelin gelin, burada burada. Bakın burada çocuklar. Aa burada. Görüyor musun? Lan ne oluyor?
Nerede?
Vallahi laga sokuyorsun çünkü. Burada aha bak bak, bacağını görüyor musunuz? Bak bacağına bak.
Hani o benim Abo!
Ha, gördüm gördüm gördüm. Aa!
Abo! Bu bacak olur mu? Bu bacak olur mu?
Evet evet, onu saklan saklan Umi. Umi ben de saklan. Ben de lan, beni de al. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Ulan biz ne yapacağız arkadaşlar ya? Sunucuyu laga da sokuyor bu catnap. Yani bu kötüymüş, biz bu portala niye girdik Umi ya? Kafamızı var ya, kafamızı kırayım ben ya.
Ama orada da öldürecekti bizi.
O da doğru ya. Girmeseydik arkadaşlar ölecektik. Doğru söylüyor mu? Şu an ne yapabiliriz peki? Bu catnap var, başka hiçbir şey yok yani. Burada bir şeyler araştıralım.
Bence cici kuşlara soralım. Cici kuş babacık.
Lan sen <laughs> saçmalıyor yine. Peki sen ne yapıyorsun?
Odun yaptım lazım olur diye.
Hayır kapatma kapatma. Buradan çıkalım çocuklar. Burada ne yapacağız? Sonsuza kadar burada mı kalacağız? Korkak mısınız? Benim biraz güçlerim var. Umi bir şey söyleyeceğim. İksir bebek Sonic'e de yapar mısın? Belki iksirlerin bir işe yarar.
Aa, çok çok az malzemem var. Yapamam maalesef şu an.
Of ne yapacağız?
Al kapış benim, kapış ne yap?
Lan karpuz ne alaka bebek Sonic?
Karpuz da olmaz ki. Karpuz adam olursun.
Evet karpuz adam olsun.
Patlayıcı var.
<laughs> Hayır be. Aa!
Böyle olur.
Lan ne yapıyorsun? Ses yapma. Catnap burada diyeyim. Kapat şuraları, kapat. Lan dışarıda dışarıda. Ulan siz manyak mısınız ya? Vallahi sizin beyniniz yok ya. Arkadaşlar şunların yaptıklarına bakın. Beyinleri yok ki. Bakayım duydu mu sesi? Yo duymamış galiba. Duysa bu tarafta olurdu. Tamam tamam. Bu tarafta değil. Neyse gelin. Gelin beni takip edin. Bebek gelin gidelim. Umi gel. Gidelim şuradan çıkalım. Başka bir yere doğru yol alalım. Burada durdukça bizi görme ihtimali daha yüksek. Koskocaman bir şeydi. Şu camlardan bizi görür. Gelin dikkatli bir şekilde gidelim çocuklar. Gel, geliyorsunuz mu?
Evet Enes amca, geliyorsunuz, ne yapacağız?
Ha, ben burada kamufle olurum. Bak aynı renkte zaten duvarla.
Ne yapıyorsun bebek Sonic?
Butona bastım, kum düştü la.
<laughs> Evet. Şu an ne yapabiliriz peki ya? Arkadaşlar şu an ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Bu Catnap'i nasıl öldürebiliriz? Ben şu an ona karşı koysam bana patisiyle bir tane vurdum beni öldürür ya. Of, şurada pizzacı var galiba. Tamam, catnap şu an ortalıkta yok. Ne tarafa gitsek? Şu tarafa doğru gidelim. Şu tarafta bir yol var gibi. Gelin çocuklar. Ulan gelmiyor bunlar. Kaç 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 kaç. Ben kaçayım arkadaşlar şöyle uçarak.
Enes amca bizi bekle.
Sessiz ol, sessiz ol. Umi gel şuraya. Of of. Bir bebek Sonic bağırıyor. Başka. Aa. Lan. Burada farklı bir dünya buldum.
Ha, köy var, burada yaşayalım işte.
Durun durun. Burada bir şeyler olabilir. Bebek Sonic gel.
Aa, bu ne böyle?
Bilmiyorum çocuklar. Burada birazcık zaman geçirebiliriz. Doğru söylüyor Umi. Tamam o zaman. Gelin bir dışarıdan biraz ağaç toplayalım. Buraya getirelim. Farklı havuç bulabilelim. Ya da ne bileyim patates bulabilelim. Onları bulup buraya getirelim çocuklar. Tamam. Burada birkaç gün dayanabiliriz. Hey! Gelsenize lan buraya. Beni tek göndermeyin.
Enes amca ya.
Bebek Sonic. Eyvah. Burada. Bebek Sonic burada.
Efendim Enes amca ne oldu?
Gel gel. Catnap burada.
La ya nerede?
Yok. Aa. Aa burada burada.
Aa, Enes amca bu ne la? O ne koskocaman la, kaçın kaçın.
Gördün mü bizi? Lan gördüm Bebek Sonic, gördüm seni.
Enes abi ne yapacağız çabuk?
Anam ne yapacağız? Ne yapacağız Enes amca? <laughs>
Bilmiyorum. Çocuklar geride kalın. Bana bırakın. Gel lan buraya Catnap. Hadi gel. Şimdi sana var ya gücünü göstereceğim. Oo, Enes Arslan'ı al sana. Bir dakika, işlemiyor. Şaka mı bu?
Enes abi çabuk kaç oradan.
Ya! Hiçbir şey olmuyor.
Enes amca ne yapacağız?
Bilmiyorum. Allah sana Catnap. Bir şey olmuyor.
Ha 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 ha. Onlar bana işlemez.
Eyvah. O zaman sana al bakalım. Hiçbir şey işlemiyor. Ne yapacağız?
Enes amca bana bırak. Aa, Enes amca bana bakın ne.
Ha!
Aa, Enes abi şey seni kandıracak.
Lan! Bebek Sonic! Ne yapıyorsun lan?
Merak etmeyin Enes amca, hiç atmıyorum. Gücümü kontrol edebiliyorum. Gel lan buraya Catnap. Seni şimdi geberteceğim oğlum.
Bebek Sonic ne yapıyorsun?
Lan manyak bu Enes abi.
Gel lan buraya Catnap. Allah sana.
Aa, öyle mi, gelin buraya.
Al sana.